5. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 80 SDR Dikey Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Cevapları. SDR Dikey Yayınları sayfa 802. Etkinlik. Peygamberimiz, Siyavı, bir gün mescitte sabah namazını kıldırırken ilk rekatı uzun tuttuğu halde ikinci rekatı kısa bir sure okuyarak tamamladı. Namazdan sonra Ebu Said el-Hudri, Rama, "Ya Resulallah! Bugün daha önce yapmadığınız bir şekilde namazı kısa kıldırdınız," dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz, Siyavı, şöyle buyurdu: "Geride, kadınlar safında bir çocuğun ağladığını duydum ve onun annesine eziyet vermeyeyim diye hemen namazı kısa tuttum," buyurdu. Nesi, Kıble, Rafi bin Amr adlı sahabi, çocukken Medine'de Ensardan birinin hurma bahçesindeki ağaçlarını taşlar. Hurma bahçesinin sahibi, bu çocuğu görür ve onu yakalayıp Resulullah'ın, Siyavı, huzuruna getirir. Durumu Hazreti Peygamber'e, Siyavı, anlatır. Resulullah, Siyavı, çocuğa, "Yavrum, hurmayı neden taşladın?" diye sorar. Çocuk da "Karnım acıktı, yemek için taşladım," der. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, Siyavı, "Bir daha hurmaları taşlama, dibine dökülenlerden ye," buyurdu. Sonra çocuğun başını okşadı ve ona şöyle dua etti: "Allah'ım! Onun karnını doyur." Tirmizi, Büyü, 54, İbn Mace, Ticaret, 67, yukarıdaki örnek olayları, Peygamberimizin, Siyavı, çocuklara değer vermesi, onlara sevgi ve merhametle yaklaşması açısından değerlendiriniz. Cevap: Yukarıdaki olaylar, Peygamberimiz, Siyavı, in çocuklara karşı gösterdiği sevgi ve anlayışı temsil eder. İlk olayda, bir çocuğun ağlaması üzerine namazı kısa tutarak annesine rahatlık sağlamayı tercih ederken, ikinci olayda, bir çocuğun basit ihtiyacını anlayışla karşılayıp ona merhametle yaklaşmıştır. Bu durumlar, Peygamberimizin çocukların duygusal ve fiziksel ihtiyaçlarını önemseyen, sevgi ve merhamet dolu bir yaklaşım sergilendiğini göstermektedir. Düşünelim, hazırlanalım. Yetim çocuklar, hayatta ne gibi zorluklarla karşılaşabilirler? Onlara yardım etmek için neler yapılabilir? Cevap: Yetim çocuklar maddi sıkıntılar, eğitim erişimi zorlukları ve sosyal izolasyon gibi çeşitli zorluklarla karşılaşabilirler. Onlara yardımcı olmak amacıyla maddi destek sağlamak, eğitim bursları vermek ve psikolojik danışmanlık hizmetleri sunmak önem taşır. Ayrıca toplumda farkındalık yaratmak ve gönüllü çalışmalara katılmak, yetim çocukların yaşadığı zorlukların üstesinden gelmelerine ve sosyal entegrasyona katkı sağlayabilir. 5. Sınıf SDR Dikey Yayıncılık Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı sayfa 80 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.